Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mükemmel bir gündeyiz. Örümcekle bugün beraberiz gördüğünüz gibi. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bir garajın dördüncü katındayız. Üst kata çıkacağız ve örümcek bugün bize ne gösterecek biliyor musunuz? Kendi arabalarını garajdan çıkardı ve bize gösterecek. Bugün örümcek adamın, örümceğin, Spidey'nin neyini göreceğiz? Keşfedilmemiş arabalarını garajdan çıkardı ve onları göreceğiz. Hazır mısınız? Spidey, örümcek dostum. Oho, şunlara bakın. Tam altı tane örümceğin arabasını görüyorsunuz. Farklı arabalarını da getireceğiz yakın zaman içerisinde. Bunları garajdan bizim için çıkardı ve bugün bunları biraz biraz kullanacağız örümcekle beraber arkadaşlar. Bugün örümcek adamın garajdan çıkan arabalarını görüyorsunuz. Keşfedilmemiş, daha önce görmediğiniz arabalar. Arabalara yakından bakalım mı? Örümcek dostum, hadi bakalım şu arabaları göster. Herkes çok heyecanlı. Çok güzel arabalar var, onu söyleyeyim. Gerçekten çok güzel. Burada bir tane Mitsubishi Lancer Evo bizlerle. Arabasını görüyorsunuz örümceğin. Full böyle örümcek ağı kaplı. Gene burada bir Toyota Supra'sı var. Çok güzel bir araba. Full örümcek ağlarla kaplanmış. Çok özel bir araba. Burada bir B M W M beş var. Daha farklı bir tasarım gördüğünüz gibi. Yanlarda yine örümcekler var. Mavi renge boyanmış bir şekilde. Yine ön kaputta da bir örümcek ağını görüyorsunuz. Ve tepede de bir tane Spider-Man yazısı ve gözleri var. Hemen burada bir de Audi R sekiz bizlerle ve bu arabanın tasarımı gerçekten çok güzelmiş. Örümcek dostum, harika bir arabam var. Burada McLaren yedi yüz yirmi S'i görüyorsunuz ve burada ise Porsche'nin dokuz yüz on bir modeli bizlerle. Abi bu arabaları biz niye görmedik daha önce ya? Abi yıllar sonra garajdan çıkardı örümcek. Bakın bugüne kadar hiç getirmemişti. İlk kez çıkarıyor ve ilk olarak M beşi kullanacak. Bizim kullanmamıza şimdilik izin vermiyor arkadaşlar. Sadece örümcek kullanacak ve bugün belirli bir rotada kullanacağız sadece. Örümcek sadece belirli bir rota belirlemiş. Sadece orada sürecek. Tüm arabaları aynı noktadan aynı yoldan götürecek. Başkasına izin vermiyor örümcek bugün, değil mi örümcek dostum? Örümcek abi aynen aynen. Benim arabalarım çok özel, çok özel. Baksana sürtmeyeyim diye yavaş geçtim. Benim arabalarım garajdan çıkarıldı arkadaşlar. Keşfedilmemiş arabalar. Aynen aynen örümcek zaten öyle de arabayı mahvettin abi. <laughs> Şu an devam ediyoruz. Hepsi aynı yoldan gidecek değil mi örümcek? Evet örümcek abi, doğru doğru. Herkes aynı yoldan sürecek. Bak bak, buradan gideceğiz. Başka yola gitmek yasak yasak. Tamam hadi bakalım öyle olsun. Şu an B M W M beşi görüyorsunuz. Minik minik test gibi bir şey yapıyoruz şu an. Örümcek arabalarını kullanıyor. Biz de ona bakıyoruz. Ve bugün dediğim gibi örümceğin daha önce hiç görmediğiniz arabalarını garajdan çıkardı ve bizlere gösteriyor. Ve M beş abi.
Araba gerçekten çok güzel. Şimdi ikinci arabasını, hepsini aynı yoldan sürecek ve siz de örümceğin arabalarını, Spidey'nin arabalarını beğendiniz mi? Yorumlarınızı yaparsınız. Diğer kahramanların özel arabaları da garajdan çıkarılıp sizlere getirecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Demir Adam, Batman, Deadpool, Flash, Baldi, kim geliyorsa aklınıza hepsinin özel arabaları, keşfedilmemiş arabalarını garajdan çıkarıp sizlere getireceğim. Hepsinden yardım istiyorum, izin istiyorum arkadaşlar. İlk önce örümcekten izin alabildim. Şu an Supra'yı görüyorsunuz bu arada. Arkadaşlar izin vermiyorlar. Çünkü bu arabalar çok özel arabalar. Garajdan çıkarıyorlar, bizim için dışarı çıkarıyorlar. Normalde hiç sürmüyorlar bunları ama bizim için sokağa çıkarıyorlar gördüğünüz gibi. Toyota Supra'yı izliyorsunuz şu an için. Çok özel bir garaj arabası ve Baldi bakalım bize hangi arabaları getirecek? Mesela Baldi'nin arabalarını merak ediyorum arkadaşlar. Baldi'nin arabalarını da yakın zamanda göreceğiz, onu da söyleyeyim. Örümcek araban çok güzel dostum ya. Bana versene bunu. Örümcek abi olmaz olmaz. Bunlar sadece örümceğin. Başkası kullanamaz bunları. Ya abi nasıl kullanamaz ya? Abi biz süremeyecek miyiz ya? Oho. Ama belki bunun da iznini alırız arkadaşlar. Belki sizler de çok severseniz, istek gelirse farklı parkurlara örümceğin arabalarını getiririz. Şimdi hemen Mitsubishi Lancer Evo'yu kullanacak. Daha sonra arkadaki üç arabayı da e, Audi'yi, McLaren'ı ve diğer arabamız Porsche'yi de kullanacak. Şu an Evo ile örümceği izliyoruz abi. Yalnız bu arabaları ne kadar güzelmiş arkadaşlar ya. Daha önce hiç görmemiştik, hiç getirmedi, bize söylemedi bile. İlk defa bugün karşınızda örümceğin keşfedilmemiş arabalarını garajdan çıkartıp sizler için getirdik şu an için. Allah abi yavaş ol biraz. Yavaş ol örümcek dostum. <laughs> Örümcek başka arabaların var mı dostum buradakilerden başka? Örümcek abi olmaz mı? Bir sürü arabam var. Bir sürü, yüz tane, iki yüz tane. Bir sürü arabam var. Onları da getiririz, onları da. Hadi bakalım. Abi adam yüz tane iki yüz tane arabam var diyor. Bu ne diyor böyle? Çok heyecanlandım. Acaba Bugatti'si var mı? Ee, Örümcek Bugatti'nin var mı dostum? Örümcek abi benim her türlü arabam var. Her türlü her türlü. Şımarıklara giden bile var. Oha, şımarıklara giden bile varmış. İnanamıyorum. Şu an şımarıklara giden mi var benim dedi. Abi inanamıyorum. İnanamıyorum. Devam edelim. Bir arabana daha bakalım bakalım örümcek dostum. Şu an için Audi R sekizi bize gösterecek örümcek. Biz kullanamıyoruz arkadaşlar maalesef. Diğer kahramanların da gelmesini istemedi. Çünkü özel araba arkadaşlar bunlar. Daha önce hiç kimsenin keşfedemediği ve garajdan çıkarılmayan arabalar olduğu için diğer kahramanların gelmesini istemedi örümcek. Çünkü onlar sürer falan değil mi? Ondan istemedin örümcek dostum.
Evet örümcek abi. Ya baldi sürer baldi baldi. Arabaya biner gizlice. Arabalarımı duvara vurur örümcek abi. Tamam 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 abi tamam. Neyse istemiyor arkadaşlar. Araba kendisinin istediğini yapabilir. İster çağırır ister çağırmaz. Ama ben ikna edeceğim, merak etmeyin. Özel parkurlara götüreceğiz örümceğin arabalarını. Diğer kahramanlara tabii ki olacak. R sekiz abi çok güzel bir araba. Plakaları görüyorsunuz değil mi? Hepsinde Spidey yazıyor. Gördüğünüz gibi bütün plakaları özel plaka arkadaşlar örümceğin. Gördüğünüz gibi bir Audi R sekizi var. Bugün böyle farklı bir video oldu. Örümceğin arabalarını merak edenler vardı. Dedim ki örümceğe hadi şu arabalarını çıkaralım garajdan artık. Keşfedilmeyen arabalarını görelim dedim. O da biraz yok mok dedi ama sonra ikna ettim arkadaşlar. Hadi bakalım R sekiz be. Çok güzel araba arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şu an görüyorsunuz B M W M beş, ee, daha sonra Toyota Supra, Mitsubishi Lancer Evo ve Audi R sekiz bugün bizlerleydi. Daha iki tane arabasını izleyeceğiz arkadaşlar Örümceğin. Örümcek dostum sıradaki hangisi şimdi? Örümcek abi hangisi? McLaren mi olsa acaba? Aa, bir bakayım, Porsche de var. McLaren, McLaren bu çok güzel Örümcek abi. En hızlı arabalarımdan bir tanesi bu. Bugatti'den yavaş ama. Aynen Bugatti'den yavaş abi. Bugatti daha hızlı bundan. McLaren yedi yüz yirmi S modeli arkadaşlar. Çok güzel bir araba. Spidey'nin hızlı arabalarından bir tanesi. Söylediğine göre biraz önce duydunuz abi, yüz tane iki yüz tane arabam var benim diyor. Ya bu nasıl bir şey abi? Onların hepsini göreceğiz. Merak etmeyin, ikna edeceğim örümceği ben. Siz de ikna olması için yorumlara yazın. Evet örümcek getir arabalarını istiyoruz deyin ki o da evet desin ki ha demek ki merak ediyorlar. Yoksa kimse yazmazsa getirtmez. Vallahi izin alamam söyleyeyim size. McLaren yedi yüz yirmi S araba gerçekten çok iyi duruyor. Gördüğünüz gibi keşfedilmemiş garajdan çıkarılan arabaları, Spidey'nin, örümceğin arabaları bunlar ve gerçekten çok iyi. Ve yani düşünüyorum da Demir Adam'ın nasıl arabası vardır, Batman'in nasıl arabası vardır, Kaptan'ın arabaları. Çok merak ediyorum. Yakın zamanda da onlarla da söyleyeceğim. İzin almaya çalışacağız ve getirmeye çalışacağım sizler için. Bugün ilk olarak Örümcek'le başladık arkadaşlar. Ben de kendi arabalarımı daha sonra getireceğim. Belki de farklı bir şey olacak. Onlar da ilerleyen zamanda bakacağız arkadaşlar. Arabayı görüyorsunuz. Şu an McLaren yedi yüz yirmi S çok güzel bir arabaydı. Örümceğin özel arabasıydı. İzlediniz ve son olarak Porsche'nin dokuz yüz on bir modelini izleyeceğiz. Araba gerçekten çok hızlı. Onu söyleyeyim öncelikle. Ve tasarımı diğerlerinden daha güzel. Gördünüz değil mi? Yani abi araba çok güzel. Ön kaput rengi farklı. Tavanında örümcek ağları var. Yanlarda böyle logolar mogolar. Çok tatlı bir araba gerçekten. Ben en çok bunu beğendim örümcek dostum. Örümcek abi ben de ben de. En sevdiğim tasarımlı arabam bu benim. Gerçekten güzel güzel. Arkadaşlar siz hangi arabayı beğendiniz? Yorumlara yazın yazın. Hadi bekliyorum bekliyorum. Hadi bakalım bekliyoruz biz de. Bakalım sizin en beğendiğiniz Spidey arabası hangisi? Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Oo yavaş ol Porsche. Abi arabaya hasar gelmesin aman.
Aman örümcek. Aman dostum, bir de bunların tamiriyle uğraşmayalım arkadaşlar. Bunlar özel arabalar. Öyle her yerde tamirini yaptıramayabiliriz. Of. Ama bizim tamirci örümcekler yapar ya. Abi onların yapamayacağı bir iş yok söyleyeyim size. Şu an Porsche dokuz yüz on bir izliyorsunuz. Son arabasıydı bugün. Tam altı arabasını bugün bizlere getirdi örümcek. Daha dediği gibi yüz iki yüz tane arabam var diyor. Yani bunları ne zaman getiririz, ne zaman sıra gelir bilmiyorum ama sizlere hepsini göstermeye çalışacağız. Bugün ilk seriydi arkadaşlar. Serinin ilk videosuydu. İlk arabaları getirdi. İlk altı tane keşfedilmemiş garajdan çıkan arabalarını Örümcek bizlerle bugün tanıştırdı. Örümcek dostum teşekkür ederim şimdiden demeyelim, şimdiden değil. Zaten teşekkür ettik, şimdiden değil. Gösterdin hepsini zaten, altı tanesini. Örümcek abi arabalara bak be. Ben teşekkür ederim. Çok güzel, çok güzel hepsi ya. Benim arabam bunlar. <laughs> Hadi bakalım, tamam senin araban. Teşekkür ederiz tekrardan, arabalarını bize gösterdin. Diğerlerini de umarım gösterirsin. Umarım sizler de videomuzu beğenmişsinizdir ve örümceğin arabaları hoşunuza gitmiştir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.